Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hüner sahipleri cefa gördükleri halde muhabbet gösterirler. Yolunun yiğitleri bela okuna hedef olanlardır. Edebin ne kadar önemli olduğunu bilseydiniz Allah'tan rızık yerine edep isterdiniz. Evlat istediğin gibi değil, yetiştirdiğin gibi olur. Namaz kılan bir evlat bir ömür boyunca her namazdan son oturuşunda kade-i ahirete, Ya Rabbi hesap gününde anne ve babamı bağışla diye dua eder. Bir evladın anne ve babasına vereceği en güzel hediye budur. Rabbim her Müslümana namazına devam etsin, hayırlı evlatlar nasip etsin. Ömür sermayemiz azalıyor. Hesap gününe hazır mısınız? Ve ilk sorgu namaz. Mümin günahını üzerine yuvarlanmasından korktuğu bir dağ zanneder. Günaha dadanmış kişi günahını burnunun ucuna konmuş, ona bir şey söylediğinde uçacak bir sinek gibi görür. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sünnetimi muhafaza eden kimseye, yaşayan ve yaşatan kimseye dört haslet ikram edilir. İyi kimselerin kalplerinde muhabbet olur. Kötü kimselerin kalplerinde heybet olur. Rızkında genişlik olur, dininde sağlam ve güvenli olur. Bu yolculukta bagaj almıyoruz. Gittiğin yere de paraya ihtiyaç olmayacak. Keşke bu kadar çalmasaydınız. Azrail geldiğinde bazı zenginler böyle yapacak işte. İmam Ali Rıza, aklı insanın kendisini tanımasını tercih ederim. Sabahın körü ile sabahın nuru arasında dört rekatlık ince bir fark vardır. Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki, ey Ademoğlu, günün evvelinden benim için dört rekat namaz kıl. Ben de sana günün sonunda garantileyeyim. Sen hangi mezheptensin? Şafi. Tövbe edip namaza başlamazsan öldürülürsün. Maliki. Tövbe etmezsen mürtet olduğundan dolayı öldürülür. Hanbeli, namaz kılmayan kafirdir ve bundan dolayı öldürülür. Hanefi, vücudundan kan akacak şekilde dövülür. Ya tövbe edip namazını kılar yahut hapishanede ölür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kişiyle şirk ve küfür arasında namazın terki vardır buyurdu. Namaz kıl. Şüphesiz sünnet Kur'an'ın tefsiridir. Sünnet Kur'an'a delalet eder. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan maddelerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o apaçık düşmanınızdır. Bakara yüz altmış sekiz. Cahillerle tartışmaya girmeyin. Ben hiç yenemedim diyor İmam Gazali. Oy verme altı kazığa, muhtaç olursun azığa, serden geçti demiş. İnsanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara mu- muhtaç eder, perişan olursun.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed şefaat ya Resulallah. İman eden gecenin bir vaktinde abdest alarak şirk necasetinden kurtulup salata yönelir. Salatı yaşar ve secdede beşeri ve nefsani kişiliğe tövbe ederse Allah ona kadrini yaşatır. Cennet kapılarını açar. Allah bize tövbeyi sürekli ve istiğfar yaşamayı nasip etsin. Ey müminler, hep birlikte tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Toprağın üstünde kibirli gezenler bir gün gelir toprağın altı onları içine alır, üstüne çıkamazlar. Devamlı rabıtada olmaya çalışın. Çünkü mürşidin rabıtası müridin sıkıntılarını giderir. Kokuşmuş Kemalist rejimi bu pislikte yaşamaya daha, daha ne kadar devam. Hazreti Ali demiş ki, salih kullar sıkıntı ve imtihanla denenir. Dost istersen Allah yeter, yaren istersen Kur'an yeter, mal istersen kanaat yeter, düşman istersen nefis yeter, nasihat istersen ölüm yeter. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.